Selamlar. Kioo Retreat Center'ın bu muhteşem doğasında bugün öfkeyi yönetme videosuyla birlikteyiz. Gelin matın önüne. Derin nefes al, avuç içlerin karşıya doğru baksın. Burnundan uzunca ver nefesini. Burnundan al, burnundan uzunca bırak nefesini. Gözlerin kapalıysa arala gözlerini, uza kollarla yukarıya. Hafif geriye bükül. Önden uzayarak katlan bacaklarına. Baş dize yaklaşsın, ellerin yere doğru uzasın. Yarı yol açıl. Tekrar kapan bacaklarına. Ellerini yere koy, sıçra geriye çaturangaya. Yukarı bakan ve aşağı bakan köpek. Kalçayı yukarıya doğru it. Bacakların uzun. Kolların altını ve göğsünü mata doğru it. Ellerin arasına doğru bak. Sıçra gel ellerin arasına. Bakışlarını karşıya al. Tekrar katlan bacaklarına. Uza kollarla yukarıya. Hafif geriye bükül. Tekrar katlan bacaklara. Baş dize uzasın. Eller yere doğru. Ellerini tam bas yere ve sıçra çaturangaya. Yukarı bakan ve aşağı bakan köpek. Ellerin arasına doğru bak. Sıçra gel. Sandalyeye. Dizler birbirine temas etsin. Sanki bir havlu var ve sıkıştırmaya çalışıyormuşsun gibi. Kuyruk sokunu hafif içeriye topla. Bakışların karşıda. Kollarını yukarıya doğru uzat. Kolların da güçlensin. Doğrul gel Tadasana'ya. Bir nefes al. Verirken tekrar otur. Utkatasana sandalye. Bakışların karşıda. Ellerini göğsünün önünde birleştir. Sağa doğru dön. Sol dirseğini sağ dizine tak.
Tekrar doğrul. Bir nefes ortada kal. Ellerini göğsünün önüne al. Sola dön. Sağ dirseğini sol dizine tak. Sırtını iyice sağa doğru daya. Göğsünü sola doğru aç. Tekrar gel ortaya, kaldır kollarını yukarıya uza. Ve doğru gel Tadasana'ya. Derin bir nefes al. Uzunca bırak. Uza kollarla yukarıya doğru. Bükül belinden. Baş dize. Eller yere doğru uzasın. Sıçra planke. Topuklarınla geriye doğru uza. Ağırlığını sağ eline ver. Sol kolunu yukarıya kaldır. Sağ ayağını matına yerleştir. Kalçanı hep it yukarıya doğru. Elinle ayağının üstündesin. Kalçanı hep yukarıya doğru it. Tekrar gel planke. Ağırlığın sol elinde. Sağ kaldır yukarıya. Avuç içiyle it kendini yukarıya doğru. Kalçanı it yukarıya doğru düşmesin. Tekrar gel planke ve aşağı bakan köpek. Ellerin arasına doğru bak. Sıçra ellerin dışına gel. Karşıya doğru al bakışlarını. Ellerini yere koy. Sıçra geriye. Planke. Tekrar. Sıçra ellerin dışına. Sumo'ya gel. Ve ellerini koy yere. Sıçra tekrar planke. Sıçra gel ellerin dışına. Sumo'ya. Ellerini yere koy. Sıçra planke. Sıçra ellerin dışına. Karşıya al bakışlarını. Ellerini yere koy. Sıçra planke. Son kez. Sıçra ellerin dışına. Bakışlarını karşıya al. Ellerini koy. Sıçra planke. Ve gel aşağı bakan köpeğe. Tekrar uza planke doğru. Ellerini it kendini yukarıya doğru. İyice ettiğinden emin ol. Uza çaturanga. Yukarı bakan ve aşağı bakan köpek.
Tekrar sıçra gel ellerin arasına. Otur ve uzat bacaklarını yukarıya doğru. Eğer rahatsan ellerini de ileriye doğru uzat. Sırtını dikleştir. Ayaklarını yere koy. Sağ elini kalçanın arkasına al. İt kalçayı yukarıya doğru. Sol kolunla uza yukarıya. Göğsünü aç tavana. Ben gökyüzünü açıyorum. Manzarayı görmenizi isterdim. Kalçayı yere koy. Sol elini arkaya al. Uza sağ kolunla yukarıya doğru. Göğsünü aç gökyüzüne doğru. Tekrar geri gel. Sağ elini koy. Solla uza yukarıya. Göğsünü aç gökyüzüne. Tekrar geri gel. Solu koy. Sağla uza yukarıya. Aç göğsünü gökyüzüne doğru. Tekrar geri gel. Ve uzan Navasana, bota. Karnını iyice üst bacaklarına yaklaştır. Rahat değilsen dizlerini bükebilirsin. Rahatsan uzat bacaklarını. Ayaklarını koy yere. Uzan matına doğru. Bacaklarını kaldır tek tek yukarıya. Ellerini kalçanın altına yerleştir. Ve uza bacaklarla mum duruşuna. Sarvangasana. Ellerini çek. Sırtını yavaş yavaş indir matına. Uzat bacaklarını ileriye doğru. Avuç içini çevir gökyüzüne. Dizlerini topla karnına doğru. Sarıl dizlerini. Yavaşça ileri geriye hareket et. Alnını yaklaştır dizlerine. En son gel bir oturuşa. Ayak tabanların yerde. Ayaklarını biraz kalçanın önünde, biraz daha ileriye koyabilirsin. Sağ dirseğini sol dizine tak. Sol elin arkada. Bakışını sol omzundan geriye doğru al.
Dön matına doğru. Sol dirseğini sağ dizine tak. Sağ elin arkada. Bakışlarını sağ omzundan geriye doğru al. Tekrar dön matına doğru. İhtiyacın varsa bir beş dakika kadar şavasana'da kalabilirsin. Namaste.